Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'mizden gerekse dünyanın pek çok noktasından Türkçe Haber izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bildiğiniz üzere insanlık maalesef 100 yılda bir görünen koronavirüsle mücadele ediyor. İçinde bulunduğumuz günlerde de vaka sayıları hemen hemen bütün ülkelerde ciddi oranda artmış durumda. Hayatını kaybeden insanların sayısı da çok hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Alınan tüm tedbirlere rağmen, tüm sıvılanmaya rağmen, açılma, kapanmalara rağmen, tüm yasaklara rağmen görüyoruz ki maalesef durdurulamıyor. Şu anda insanlık bu koronavirüsün yeni mutantı olan Omikron denilen yeni bir varyantla mücadele ediyor. Bununla ilgili olarak İsviçre'den Dünya Sağlık Örgütü'nden bir son dakika açıklaması geldi. Açıklamayı yapan isim Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros Adhanom. Evet, Doktor Tedros şunları söylüyor. Omikron mutasyonunun Delta'dan daha hafif şekilde hastalığa neden olduğuna dair bazı kanıtlar da var. Ancak yine de emin olmak için henüz çok erken diyor. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün başındaki kişi İsviçre'de bunu açıklıyor. Şimdi arkadaşlar, buradaki cümle şu aslında, diyor ki yine de emin olmamız için henüz çok erken. Yani bilmiyoruz diyor mutantı. Tamam, bilmiyorsunuz, araştırıyorsunuz. Saygı duyuyoruz. Arkadaşlar, her ne hikmetse bu mutantlarla, yeni varyantlarla ilgili olarak şöyle bir tablo var. Önce bu varyantlar görülüyor. Ufak ufak bir yerlerde işte bu sıçramalar oluyor. Birileri yakalanıyor, ediyor vesaire, yeni mutant vesaire derken bir şeyler çıkıyor. Şimdi olduğu gibi. Sonra da birileri çıkıp diyor ki ben diyor bir sıvı buldum diyor. Aşı buldum, hap buldum diyor. Koronavirüsle ilgili olarak bu omikron denilen bu yeni mutant çıktınca BioNTech'in ortaklarından bulunan, Uğur Şahin'in ortakları arasında bulunan Pfizer hemen çıktı, dedi ki ben hap buldum dedi. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde başka bir firma dedi ben de buldum dedi. Yani yeni mutant, yeni ilaçlar diye önümüze sürülüyor. Peki. Yaklaşık 2 yıldır koronavirüs hayatımızda, son bir yılda koronavirüsle ilgili bu sıvılar biliyorsunuz hayatımızda. Peki. Bu sıvıları vurduran insanların neden koronavirüse yakalandığıyla ilgili olarak sıvıları bulan insanlar hiçbir açıklama yapmıyor. Profesör Doktor Uğur Şahin, Özlem Türeci.
Tek yaptıkları şey ne biliyor musunuz? Omikron'la ilgili olarak yeni bir aşı geliştiriyoruz diye açıklama yapıyorlar. Ve hiç kimse de sormuyor bunlara. Kardeşim bak sen dedin ki benim sıvım %95 koruyor. Öbürününki %87 koruyor. Öbürününki %96 koruyor. Toto oynar gibi yükseltiyorlardı. Şu kadar koruyor, bu kadar koruyor. Bunlar piyasaya çıkmadan önce bu sıvılar. Şimdi bu tablo ne? Niye vaka sayıları geçen yılkiyle aynı şu anda o kadar sıvılanmaya rağmen? Hiç kimse bunu ne soruyor ne de yanından geçiyor. Ben soruyorum, diyorum ki bak bu kadar tedbire sıvılanmaya rağmen vaka sayıları Avrupa'da neden geçen yılki bu dönemle aynı? Bu kadar basit. Türkçe konuşuyorum bak. Cevap yok. İnsanlar ölmeye devam ediyor. Yakalanmaya devam ediyor. Ve yine kendilerinin açıklamaları. Diyorlar ki hastanelerde özellikle yoğun bakımlarda yer yok diyorlar. Ben söylemiyorum. Madem bu kadar etkiliydi bu yoğun bakımlar yatan hastalar nereden geldi? Uzaylı falan mı bunlar? UFO'dan falan mı attılar bunları? Mozambikli mi? Mesela İsviçre'deki, Hollanda'daki, Almanya'daki bu yoğun bakımlarda yer yok diyorlar ya. Bu hastalar Papua Yeni Gine'den falan mı getirdiniz, transfer ettiniz? Nereden? Bundan 3 ay önce pek çok Sağlık Bakanı İsviçre'de dahil olmak üzere çıkıp dediler ki bu salgın şu anda kontrolümüzün altında. Ne oldu? 2 ay sonra patladılar. Omikron denilen yeni varyant. İnsanlar hastaneleri doldurmaya devam ediyor. Bakın hastane doluluğunu ben söylemiyorum. Sağlık Bakanları söylüyor. Dolu diyor, yer yok diyor, dikkat edin diyor. Arkadaşlar bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Yani içinde bulunduğumuz durum bu. Siyasetçi bir şey bilmiyor. Bilim insanı bir şey bilmiyor. Bizler zaten hiçbir şey bilmiyoruz. Onlar ne derse onu yapıyoruz. Kapan diyorlar, kapanıyoruz. Sıvıları vur diyorlar. İşte bir kısım insanlarımız vuruyor, muruyor, bir şeyler yapıyorlar. Bu haldeyiz. Acınacak haldeyiz. Siyasetçilere sorsan bu işin baş sorumlusu bu sıvıları vurdurmayanlar. Vurduranlar da yakalanıyor mübarek. Yakalanmayan kalmadı ki çok şükür. Almanya'da 25 milyon insan bu sıvıları vurdurmadı. Reddediyorum dedi. 25 milyon. Niye? Dinlediniz mi o insanları hiç? Onu da geçtik. Bir örnek daha. Avusturya kapandı etti. Oralar işte pek çok tedbirler alındı. Sonuç yine güm. Sonuç yine hüsran. Vaka sayıları artıyor. Alınan kararlar, tedbirler falan arkadaşlar bir noktaya kadar devamı yok. Geçen yılki vaka sayısıyla bu yılki vaka sayısı eğer şu anda aynıysa hiç kimse bana bir şey anlatmasın. Ben Hatice'ye değil neticeye bakıyorum. Görüyorsunuz insanlarımız hayatlarını kaybediyor. Yoğun bakımlarda yatanlar var, entübe edilenler var.
Hani çözüyordunuz bu işi. Devletlerin görevi vatandaşın sorununu çözmek değil midir? Milyarlarca euro bu aşı şirketlerine ödemediniz mi? Niye hesabını sormuyorsunuz? Niye yakasına yapışmıyorsunuz? Demiyorsunuz ki gel kardeşim buraya. Ben sana şu kadar para verdim. Hani çözüyordun? Ya hiçbir şeye gerek yok. Bu adamların, bu sıvıları üretenlerin gazetelerde çıkan haberlerini topla önüne koy. Bu ne de? Hani bitiyordu? Hani %97 koruyordu? Bu ne diyeceksin? Hesabını soracaksın. Yakasına yapışacaksın. Ama yapamazlar. Niye? Yaparsalar yanlış kararlar aldıklarını halk öğrenir diye korkuyorlar. Şimdi daha çok savunuyorlar bu sıvıları. Ben sıvı karşıtlığı falan yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Ben siyasetçileri konuşuyorum. Doktorunuza danışın. Doktorunuz ne diyorsa onu yapın. Ben başka bir şey anlatıyorum. Ben birilerinin senaryolar yazdığını, bizleri de parmaklarının ucunda oynatarak bu senaryoyu hayata geçirdiklerini iddia ediyorum. Yanılıyorsam lütfen videonun altına yazın. Niye bitmiyor kardeşim? Niye bu yeni varyantlar çıkınca birileri çıkıp diyor ki yeni ilaç bulduk, yeni hap bulduk, yeni bilmem ne sıvısı bulduk diyorlar. Çünkü yazın kardeşim fikrinizi. Ben fikrimi söylüyorum. Videonun altına lütfen yazın. Rica ediyorum sizden. Bir tiyatro oyununun içerisine atmışlar, bizi oynatıyorlar. Onlar da böyle ellerini o şey yapmışlar. Gülüyorlar, oynuyorlar, bizi izliyorlar. Vatandaşın cebinde para kalmadı. Büyük sıfırlama, yok bilmem başka ekonomik olarak pek çok terim var. Bu coin işleri, bitcoinler falan bu sıra coştu moştu, bir şeyler oldu, düştü falan. İnsanların cebinde paralarını aldılar. Yeni bir dünya düzenine doğru gidiyoruz. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi siz de videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.